Comic Adam'dan herkese selamlar. Eylül ayı son çıkan çizgi romanlar listesiyle karşınızdayım. Bu ayın geçen ay kıyasla oldukça az çizgi roman basılan bir dönem olduğu aşikar. Dilerseniz hemen listemize başlayalım. Comicler. Arka bahçeden uzun yıllar sonra gelen ilk Rebirth cildi Flash cilt 5 negatif. GBC'den Batman vs. Robin ve 16 kadar varyant seçeneğiyle Joker 80. Yıl özel cildi. Marmara çizgiden Amazing Spider-Man cilt 4 Av Oyunu, Amazing Spider-Man cilt 5 Perde Arkası, klasik fasiküllerden olan Hulk sayı 1 ve She-Hulk sayı 1. Prestige'den Kirpi Sonic cilt 7 Ya Hep Ya Hiç. Yerliler. Çapa çizgi roman grubundan Çapa Fanzin sayı 25. Frankofonlar. Kara Karga'dan Alan'ın Savaşı. Avrupa Bağımsızlar. Sırtlan'dan Antigon. Bu ayki çizgi roman listesinde Batman vs. Robin, Joker, Hulk, She-Hulk ve Çapa Fanzin benim alınacaklar listeme girdi. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.